Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, siz de hoş geldiniz. Sağ olun. Daniel bugün siftahı yaptı, her şeyin bir ilki var. O da bugün ilk kez Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Kent Orkestrası'nı yönetti. Gayet de iyi performans. Orkestramızda yeni bize katılan mesai arkadaşlarımız var. Bundan sonra beraber çalışacağız. Daha önceden bugüne kadar Mersin'de Mersinlere böyle keyifli dakikalar yaşatmış sanatçılarımız var. Biz büyük bir aileyiz. Biz Mersin'i seviyoruz. Mersin'de mutlu olmak istiyoruz, sevmek istiyoruz, sevilmek istiyoruz. Sevgi çok önemli, çok değerli bir duygu, kutsal bir duygu. Sevgi eşittir bütün kötülüklerin herhalde panzehiridir diyorum. Sevgi varsa yaşamımızda, duygularımızda, özümüzde, hiçbir şeyimizde kötülük olmaz. Şimdi gelelim bugünkü konsere. Çok nefis bir konser izliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bu kentin belediye başkanı olmaktan, bu kadroyla bu kente hizmet etmekten bir kez daha onur duydum. Sanatçıya değer veriyoruz, önem veriyoruz. Her zaman söylüyorum. Herkes belediye başkanı olabilir ama herkes sanatçı olamaz. Onun için saygı duyuyorum. Bütün sanatçılara alkış istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her işi beraber yapıyoruz, bunu da beraber yapacağız. Kenti nasıl hep beraber yönetiyorsak inşallah mahcup olmayız seyircilere.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşun kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşun kelebeği, bir taşı sevin yeter. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin.